Günaydın arkadaşlar. Ben Ali Gürsu. Yeni bir video ile karşınızdayım. Yeni bir güne başlıyoruz. Şimdi endeks tarafında artık yavaş yavaş istediğimiz gibi endeksin yol haritası böyle gözükmeye başladı. Ne demiştik? 9600 üzeri pazartesi günü gaplı açılış yapacak. Sonra 3 gün 4 gün 9600 üzeri kapanışlar gelecek. 3 gündür 9600 üzeri kapanış var. 9600 direnci endeks destek yapacak dedik. Sonra bir sonraki adım 10.250. Evet, 10.250. Hatırlarsanız ve hatırlıyorsunuzdur. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs aylarında piyasa kötüyken, kötü haber düştüğünde, endeks 9000'lerde can çekişirken, tutunmaya çalışırken ben her gün ne diyordum size? 10.250 direnci geçmeden bu kötü havada, bu kötü piyasada nakitin varsa bol bol topla kardeşim. Bu sene endeks 14.400 benim hedefime gidecek. Bak gidecek ha. Bu sene endeks gene benim dediğim olacak. Bu sene endeks gene 14.400 benim hedefime gidecek. Evet. Şimdi piyasa kötüyken, haber akışları kötüyken endekste geri çekilme hızlı, hisselerde patır patır dökülmeler. Her gün yüzlerce mesaj, lanet olsun böyle borsaya. Nereden girdim, nereden bulaştım, keşke altın alsaydım, keşke şunu yapsaydım. Bu işin keşkesi yok kardeşim. Burası borsa. Risk her zaman var. Şimdi ne demiştik? Trump ikinci dönem seçildikten sonra dünyaya barış gelecek, savaşlar bitecek ve güçlü Amerika geri gelecek. Dünyanın yönetimi Trump'ın gene eline geçmiş olacak. Evet. Şimdi ne oldu? Savaşlar yavaş yavaş bitiyor. Bir Pakistan, Hindistan ufak bir sürtüşme vardı. Hemen tak bitti. Şimdi bu hafta yarın bakalım Putin Türk İstanbul'a gelecek mi? Bakalım yarın Zelenski gelecek mi? Bakalım yarın Trump İstanbul'a gelecek mi? Ama birkaç gün içinde çok hızlı bir şekilde Rusya ve Ukrayna kesin ve kalıcı ateşkeste anlaşacak önce. Sonra esir takasında anlaşacaklar. Sonra tahıl anlaşması olacak. Tahıl anlaşması haberi düşünce ulun, söküğün, tam yol roket ileri. Şimdi ben ne diyordum size? Sürekli uyarıyordum. Son bir aydır belki daha fazla Turex'le ilgili. Balon şişti, patlayacak. Balon patladığı zaman Bir sürü kişi maalesef Turex'te mağdur olacak dedim. Turex ne oldu? Dün dördüncü taban, bugün beşinci taban. Evet, bugün beşinci taban. Turex 10 liranın altına düşecek. 10 liranın altına düşecek. Evet, sonra Kuzu Geo başlayacak. İki tane AKP'li şirket. İkisi de güçlü. İkisi de Turex zaten devletin bütün taşıma ihalelerini alıyor. Kuzu Gayrimenkul'de Kanal İstanbul'da Kuzu Grup. Kuzu Grup Kanal İstanbul'da büyük işler yapacak. Kuzu Gayrimenkul'ünde Kanal İstanbul'da oteli olacak. Evet, o da orada büyük işleri kapacak. Yani bir yerden çıkıp bir yere geçiyorlar. Öyle söyleyeyim. Daha net olur. Şimdi bir de son zamanlarda gene at hırsızları Twitter'da pazarlanan kağıt Avhol. Evet, Avhol'ü pazarlamaya başladılar. Önce bir Avhol pazarlama yöntemi neydi? 1071'e gidecek diye pazarlıyorlardı. Öyle bir malı çaktılar millete. Şimdi gene başka at hırsızları Twitter'da pazarlamaya başlamış. Aman dikkat. Şirket çöp. Şirket çöp, bak söylüyorum. Gene sen bilirsin. Gene siz bilirsiniz. Evet. Şimdi önümüzdeki günlerde ne olacak? Önümüzdeki günlerde endeks tarafında hızlı bir toparlanma olacak. Önümüzdeki günlerde altının düşüşü daha da hızlanacak. Evet, bazıları vardı bana laf atıyorlardı. Ne oldu? Düşmedi altın, hala yükseliyor. Ne oldu altın 2 gündür? Düşmeye başladı mı? Dur, daha düşecek. Sakin. Sakin, daha düşecek. Şimdi insanlar sabırsız. İnsanlar istiyor ki hop hemen bir anda yükselsin, bir anda uçsun, bir anda zengin olalım. Hop bir anda her şey gerçekleşsin. Öyle bir şey yok kardeşim. Öyle bir şey yok. Onu söyleyeyim. Sabırlı olacaksın. Sakin olacaksın. Önce dua edeceksin. Gerisini Allah verir zaten. Bir de kalbin temiz olacak. Ha. Kalbinde fitne fesatlık varsa 1 lira kazanamazsın. Kalbinde fitne fesatlık varsa 1 lira kazanamazsın. Sabırlı olacaksın. Dua edeceksin. Kalbin temiz olacak. Ondan sonra Allah verir. İşine gücüne bakacaksın. Şimdi çoğu kişi tabi borsada daraldı, bunaldı. Çoğu kişi borsadan kaçtı gitti. Bir daha da geri gelmem diyenler var. Biraz piyasa iyi olunca, biraz endeks şöyle bir 10 bin geçince, biraz kağıtlar böyle kendini göstermeye başlayınca o kaçanlar, gidenler hepsi geri gelecek. Çünkü herkesin gözü şu anda borsada. Paranın gidebileceği tek yer borsa kaldı. Başka bir yer kalmadı. İlk 5 devam ediyoruz. Kalekim bu sene ana kağıdımız Haziran ayında Irak'taki fabrikanın açılışı var. Yakında birkaç tane güzel haber Kalekim'e düşecek. Evet, göreceğiz. Dinamik ısı bu yaz 50 olacağını ısrarla söylüyorum. Göreceğiz. Biz de buradayız. Bir de kaçtığımız yok, saklandığımız da yok. Göreceğiz. Söke'de takıl anlaşmasından sonra hızlanacak dedim. Tam yol ileri. Kuzu Geo zaten son 2 haftadır toplana toplana geliyor. Önümüzdeki haftada hareketin devamı gelecek. Ne demiştik? Turex'ten çıkıyorlar. Kuzu'da pozisyonlarını arttırıyorlar. Panelsan'da da bu sene 100 lira hedef olduğunu söyledim. Dün Panelsan'da bir kap düştü. Sermaye tavanını arttırmış. Çok güzel. Yakında birkaç tane güzel gelişme Panelsan'da olacak.
Zaman her şeyi gösterecek. Kim haklı, kim haksız. Herkese güzel bir gün geçirmesini canı, gönlümden, kalbimden diliyorum. İnşallah güzel bir gün olur. İnşallah kötü bir haber olmaz. İnşallah kötü bir olay olmaz. Çünkü son 3-4 aydır kötü haberlere, kötü olaylara böyle izledikçe, gördükçe ben çok üzülüyorum. Sizi bilmiyorum. İnşallah güzel günler bir an önce hızlı bir şekilde gelir. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun.